Herkese merhaba. Ben Berker Bayrak. Metso LT1213'ü daha yakından tanımaya var mısınız? Sektörde yaygın olarak bilinen LT1213, 46 ton ağırlığında PDK olarak da bilinen primer mobil bir darbeli kırıcıdır. Saatlik üretimi besleme boyutuna, besleme kapasitesine ve kırıcı ayarlarına göre 200 ila 500 ton arasında değişmektedir. Makinamız 415 beygir güç üreten yüksek torka sahip dizel motoru ile rakiplerine kıyasla daha az yakıt tüketimi ile daha yüksek üretim yapma imkanı sunmaktadır. LT1213'ün 6 metreküplük hacme sahip bir besleyicisi bulunmaktadır. Nakliye için besleme haznesinin yan duvarları hidrolik olarak açılıp kapatılabilmektedir. Kurulum için alet gerektirmemesi üretkenliği büyük ölçüde arttırmaktadır. Her iki yöne kolay bir şekilde çevrilebilen bypass eleği topraklı ince malzemeyi kıracağımız üründen ayırarak saha ve şantiye koşullarına göre sağ veya sol tarafa alınabilmektedir. Saha koşullarına göre yön değiştirmesi üretim verimliliğini büyük ölçüde arttırmaktadır. Makine üzerinde NP1213 yatay milli kırıcı mevcuttur. 4 adet rakiplerine fark yaratan uzun ömürlü seramik döküm paleti sahada kalma süresine ve üretkenliğe büyük katkı sağlamaktadır. Eski modeline kıyasla azaltılmış 215 litrelik hidrolik kapasite ile yüksek verimlilik ve yüksek üretkenlik imkanı sağlamaktadır. Makinenin farklı yerlerinde bulunan acil durdurma butonları ve halatları güvenliği arttırmakta ve oluşabilecek kazaları minimuma indirmektedir. Kırılan ana üründen metal atıkları ayırmak için mıknatıs, toz partiküllerini bastırmak için su püskürtme sistemi, elektrik tahrikli ve aşırı doldurmaya karşı korumalı yakıt pompası ve hidrolik sisteme ataşman bağlamak için ekstra bir hidrolik bağlantı çıkışı da makinede standart olarak kullanıcılarımıza sunulmuştur.